İyi geceler arkadaşlar. Sizden gelen istekler üzerine bilgi paylaşımlarına devam ediyorum. Kanalımda yayınladığım paylaşımlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı yetkili kurum, kuruluş ve şahıslar tarafınca yapınız. Lütfen yasal uyarıyı okuyunuz. Bu sayfada yer alan her türlü bilgi paylaşımı doğrulukları ve içerikleri garanti edilmemektedir. Tamamen bilgilendirme amacıyla yapılmaktadır. Evet. Şimdi ilk hissemize geçiyorum arkadaşlar. Evet. Bakıyoruz. Evet. İlk hissemiz Tümosan Motor Traktör Sanayi. Evet. Bu yine endeks düşüşüyle etkilenmiş, düşmüş. Buradaki trendinden desteğini alarak yukarı bir sıçrama gerçekleşmiş. E, fakat buradaki dirence takılmış. Bakın burada kapanış e, on dokuz yirmi üç. E, buraya böyle bir değmiş. Burada kalmış. Tamam. Evet, burayı geçememiş. E, şimdi bu eğer bir üst trende geçmek isterse on dokuz otuz altının üstünde kapanış yapması lazım. Eğer on dokuz otuz altının üstünde kapanış yaparsa yirmi on iki ve üzerine görmeyi isteyebilir. Zaten burada bakın böyle bir yirmi bir otuz üç, yirmi bir otuz civarında yüksek bir değmiş. Fakat tabii tekrar aşağıya düşmüş. Ee, yükselişte alıcılık kapanmış. Ee, göstergeler yukarıda gösteriyor. E, takip etmenizde fayda var. Ee, yani şimdilik çok kötü görünmüyor. Tamamen buradaki e, hareketlerine bakmak lazım. Şöyle hareketler yapıp şu kesişmeden bir anda fırlayabilir de ya da buraları doldurmak da isteyebilir. Artık onu tamamen piyasa belirleyecek, hisse sahipleri belirleyecek. Buraları silelim. Evet, Tümosan hakkında söyleyeceklerim bu kadar.